Sayın izleyenlerimiz, şu anda Bafra Kızılırmak Esnaf Odası'ndayız. Yanımızda Bafra Kızılırmak Esnaf Odası Başkanı ve aynı zamanda Bafra Kahveciler Odası Başkanı Ahmet Yılmaz ile birlikteyiz. Burada bulunmamızın nedenlerinden birisi geçtiğimiz günlerde yapılan toplantıda Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu sağlık yönündeki kısıtlamalarla ve aynı zamanda çay ocaklarının e, bulunan masa ve sandalyelerin kaldırılıp sadece e, yanda bulunan esnaflara çay dağıtması konusunda ve sektörün sıkıntıları hakkında konuşma yapacağız. Evet başkanım, ilk önce kolay gelsin.
Hoş geldiniz diyorum. Bize bu fırsatı verdiğiniz için önce teşekkür ediyorum sizlere. Tabii ki böyle bir zamanda Covid on dokuz Türkiye'nin genel bir sorunu. Zor bir süreçten geçiyoruz Türkiye olarak. Ama burada baktığımız zaman on altı Mart'tan beri en mağdur olan meslek dallarından birisi bizim eğlence sektörü, kahveciler. on altı Mart'ta kapatıldı. Yaklaşık iki ay açık kalmadı. Kapalı kaldı. Ve iki ayın sonunda tekrar açıldı. Ama oyun yasağı geldi. Tavla oynamak, okey oynamak, biliç oynamak gibi oyun yasakları geldi. Tabii ki bunların yanında kahveci esnafı mağdur oldu. Biz bu acımızı sindirelim, yüreğimize bastık, sindirelim diye mücadele ederken yaşamaya çalıştık. Yaşamaya çalışırken tekrar yeniden bir kapama geldi. Bu kapama tamamen bizim umudumuzu kırdı. Zor durumda bıraktı bizi. Hükümetimiz bugünlerde bizim yanımızda, dokuz aydır bizim yanımızda olmadı. En ufak bir destek vermedi. Bize yirmi beş bin lira kredi desteği verdi. Kredi desteğinin taksitleri ödeme günü geldi. Şu anda Esnaf Kefalet Başkanı olarak da vermiş olduğumuz kredileri tahsil etmekte zorluk çekiyoruz. Bu da bizi derinden üzüyor. Esnafımıza da bir şey diyemiyoruz. Onların da imkanları yok. Ama çaresiz kaldık. Şu anda Bafra'da yaklaşık sekiz on tane kahvemiz kapandı. Tabii bu arada açılmayan kahvelerimiz de, iş yok diye açılmayan kahvelerimizin üst safhada. yüzde ellisi açılmadı, açmadılar. Tekrar bu yasak geldi. Kiracılarla zor durumda kaldık. Kiralarımızı ödeyemez durumda.
Kaç üyemiz var başkanım?
üç yüz elli tane üyemiz var şu anda.
Bafra ve çevresi.
Bafra'da ve çevresinde üç yüz elli tane üyemiz var. üç yüz elli tane üyemizin üç yüz ellisi de mağdur. Bugün sabah böyle caddeye bir çıktım. Caddede bütün esnaflar açık. Bakkal açık, terzi açık, berber açık. Açık olmayan hiçbir esnaf yok. Ama kahveciler kapalı. Bu kahvecilerin günahı neydi? Ne yaptılar? Daha önce zaten açık olmadı ki, şimdi niye kapandı? Bizden Covid bulaştığını biliyorsak, madem öyle bizdense bizi komple kapatsınlar, biz de başımızın çaresine bakalım. Bu bizim için çözüm değil. Bizim yanımızda çalışan yüzlerce kardeşimiz var, genç kardeşlerimiz var. Bunların durumu içler acısı.
Suriyeliler kadar olamadı bizim gençlerimiz. Türk milleti olarak Türk gençliğine Suriyelilere çıktığımız sahip kadara çıkamadık. Ben bir şey diyemeyeceğim. Bizim yanımızda bu zaman dokuz ay süresi içinde iktidar partisi hiç yanımızda olmadı. Kimseyi bulamadık. Milletvekilleri seçim zamanı kahveleri seçim bürosu gibi kullandılar. Ve bize köprü olacaklarını söylediler. Sesimiz kulağımız olacağını söylediler. Sorunlarımızı meclise taşıyacağını söylediler. Ama maalesef bu dönemde hiç kimse yanımızda olmadı. Allah razı olsun ana muhalefet partisinden, milletvekillerinden, il başkanlarından zaman zaman bir şey, ellerinden bir şey de gelmesiyle yanımızda durdular. Dertlerimizi dinlediler, sorunlarımızı dinlediler. Ama tabii ana muhalefeti de kimse ciddiye almıyor. Sesimizi de duyuramadık. Yani ne diyebilirim ki bunun yanı sıra?
Bir de çay ocakları konusu var efendim.
Ya çay ocakları konusunda
Evet efendim, e, aynı zamanda da bu kahvehanelerde e, çalışanlarımız var, çalışan işçilerimiz var. E, bunların sıkıntıları.
kahvehanelerimizde çalışan kardeşlerimiz, gençlerimiz maalesef çok mağdur durumda. Yani biliyorsunuz gençlik durumu, ufak çocukları var, yeni evliler, kış dönemine giriyoruz. Evlerini yakacağıydı, elektriğiydi, kiraydı. Ufak çocuğuna bir çikolata götüremeyen gençlerimiz. Yani üç yaşında bir çocuk garsonluk yapıp da akşam yorgunluğunda cebine bir çikolata alıp da eğer üç yaşında çocuğuna çikolata götüremiyorsa bundan bizi idare edenler utansın diyorum. Başka diyecek bir şeyim yok. Maalesef bu gençlerimizin Suriyeliler kadar hatırı yok. Ülkemizde dört milyon Suriyeciyi barındırıyoruz. Bizden öncelikli, bizim gençlerimizden öncelikli her ay haklarını alıyorlar. Hastanede olsun, kurumlarda olsun işlerini her türlü görüyorlar. Ama bizim gençlerimiz maalesef böyle bir zamanda, böyle bir durumda sahipsiz bırakıldı. Ellerinden tutan yok maalesef.
Evet, e, aynı zamanda şimdi çay ocakları konusu var. Çay ocakları kahvehaneler gibi kapatılmadı ama çay ocaklarında da şöyle bir kısıtlama yapıldı. E, oturak ve masalar kaldırıldı. Çay ocakları sadece etrafında bulunan esnaflara çay verebilecek. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Şimdi çay ocakları, e, bir çay ocağında yaklaşık en az üç kişi çalışıyordu. dört kişi çalışan çay ocaklarımız da vardı. Böyle bir kısıtlamadan sonra teke düşürüldü. Bu üç kişinin iki kişisi işsiz kaldı. Böyle bir dönemde çalışanlarımıza da sahip çıkılması lazım. Çay ocaklarına da sahip çıkılması lazım. Maalesef yapmış oldukları esnaf da korkuyor, çay içmiyor. Yani esnafa kime çay vereceğiz? Covid'den dolayı esnaf da çay içmiyor. Esnafa da götüremiyor. Müşteri gelip Kendisi çay içemiyor, alamıyor. Servisimiz zaten yok. Dışarıya sadece esnaf servisi var. Bu da insanları tatmin etmiyor. Yeterince gelir elde etmiyor. elli çayla ne olur? E günde elli çay satsan ne olur, satmasan ne olur? Yaktığın tüpe mi, doğalgaza mı yetecek? Elektriğe mi yetecek? Kiraya mı yetecek? Ocak yok, maalesef zor durumda insanlarımız. Çay ocaklarımız da çok zor durumda. Kahveler daha geza durumda. Yani devletten, yetkililerden ya bizi tam kapatsınlar ya komple kısıtlamaya getirelim. Bir ay mı yapıyoruz? Üç hafta mı yapıyoruz? Tamamen bunu yok edelim. Ondan sonra düzenli bir şekilde dezenfektemizi yapıp temizliğimizi, kuralımızı girerken H E S kodunu isteyelim. Yani bizden bir şey istesinler, bunu yapın desinler. Bizden ne istediler de yapmadık. Ne dediler de yapmadık. Bize her denileni yaptık. Kahvelere de H E S kodu desinler. H E S kodsuz almayalım. Çay ocaklarını H E S kodsuz almayalım. H E S kodumuzu koyalım, ona göre alalım. Yani bizden istediler de biz yapmadık mı? Devlet bizden istesin, biz yaparız. Ama bizim bu kadar önümüzü kapatmalarının bana göre bir doğruluk payı yok. Allah yardımcımız olsun diyorum.
Evet, sayın izleyenlerimiz, e, Ahmet Yılmaz Başkanımız göreve geldikten sonra Ahmet Yılmaz ve yönetimi hem Bafra Kızılırmak Esnaf Sanat Odası olarak, odası olarak aynı zamanda Bafra Kahveciler Odası olarak, yönetimi olarak e, üyeleriyle zaten istişareler içerisinde. Başkanım, buradan üyelerinize neler söylemek istersiniz son olarak?
Sabrın sonu selamet diyorum. Ama iyi günler ileride mutlaka azmedersek, mücadele edersek kazanacağımıza inanıyorum. Yani biraz daha sabırlı olalım, mücadeleci olalım. Bizi güzel günler bekliyor diyelim. iki bin yirmi yılı da felaket olarak görüyoruz. İnşallah iki bin yirmi bir bizi aydınlık bir ileriye doğru götüreceğine inanıyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, bizi izlemeye devam edin.